Değerli arkadaşlar, bu da fındık ağacı böyle çotanaklar. Fındık ağaçları da böyle arkadaşlar yerden dal dal çıkar. Dal dal olarak çıkar böyle. Fazla kalın olmaz fındık ağacı. Genelde Karadeniz civarında yetişir. Burası da biraz iklim olarak ona benzediği için arkadaşlar burada da yetişiyor. Çünkü Bozüyük 3 bölgenin birleştiği yer. Marmara'nın, Ege'nin ve İç Anadolu'nun birleştiği yer. Marmara etkisi de o yüzden Karadeniz'e benzediği için özellikle Doğu Marmara dallarda çotanaklar var. Evet, bunlar da fındık ağacı. Biraz ilerisi de zaten arkadaşlar piknik alanı. Şunlar da böğürtlen. Şu anda mevsimi değil. Sonbahara doğru çıkar değerli arkadaşlar. Başta kırmızı olur. Siyaha döndüğü zaman yumuşar. Ama şu anda yok. Dikenli olur. Evet, burası türbün mesire alanı. Bursa'dan, Eskişehir'den, Kütahya'dan çok gelenler olur. Toplu olarak otobüslerle bile gelip piknik yaparlar. Derneklerin falan pikniklerinin yapıldığı yer. Şiddetle tavsiye ederim. Bozüyük'e bir 10 kilometre falan yakında. Havada yağmur bulutları geçiyor ama Allah'a şükürler olsun. 2-3 gündür bulutlu ama yağmadı henüz.